Emek olmadan yemek olmaz.
Binlerce kilometre aşıp binlerce yılın mirasını hem tanıyacağız hem de tanıtacağız.
Oh. Anadolu'da ve başka coğrafyalarda yetişen en güzel canlıları, tadına doyulmaz mahsulleri yerinde görmeye gidiyoruz. Vay be! Muhteşem bir masa olmuş. Ellerine sağlık.
Bu masa dört beş gündür yaptığımız çekimden sonra, verdiğiniz emekten sonra olması gereken masa. O yüzden hiç şaşırma.
O zaman emekle donatılmış bir masa mı diyorsun?
Evet.
Peki o zaman bu masada neler var onu bir görelim.
Neler yok ki bu sofrada? Borani, üzlemeli pilav, kazan kebabı, kuzu kavurma, patlıcanlı kebap, haşhaş kebap, ekşili dolma, postana, lebeni, içli köfte, ağzı açık, ağzı yumuk, semsek, su kabağı, isot çömleği, frenk çömleği.
Bu masayı saymakla bitiremezsin.
Evet, çünkü bu on dört bin yıllık bir derinliğin sofrası.
Çünkü evet. Çünkü o kadar zengin bir sofrası var ki Urfa'nın, o kadar zengin ki hangi ürünü sayalım?
Evet.
Ve bu ürünlerin tamamı yöresel ve Urfa'ya, Şanlıurfa'ya ait şeyler.
Orada yetişiyor.
Evet, yani bu da çok önemli.
Urfa'da yetişiyor.
O zaman biz ne yapalım? Misafirlerimizi de daha fazla bekletmeden.
Bu masaya emek verenleri, yani Urfa sofrasına emek verenleri
Evet, emek verenleri, yes, okay. Evet, evet. Emek verenleri masaya artık ne yapalım? Davet edelim mi?
davet edelim. Evet.
Edelim. Sevgili Urfa'nın sevgili emekçileri, bu güzel masanın yaratıcıları, emekçileri, hoş geldiniz. Buyurun, afiyet olsun.